Bisiklet yolculuğundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rockstar'ın full face kaskını inceleyeceğiz. Bu kaskı arkadaşlar videolardan da görmüşsünüzdür. Mert arkadaşım o aldı. AliExpress'ten aldı. Güzel bir kask. Yani şu gözlük de hediye geliyor. Şöyle bir gözlüğü var arkadaşlar. Mevcut biliyorsunuz zaten. Rockstar'ın ürettiği bu kaskın birkaç modeli daha var. Mert de bu modelini beğenmiş ve sipariş verdi. Yaklaşık bir 20 gün sürdü gelmesi. Kaskın şurada bir hava girişi var arkadaşlar. Sürüşlerde buradan hava, burun kısmından hava almak için. Şurada bir boşluk var görmüş olduğunuz gibi. Üstünde bir siper var arkadaşlar ve siper gerçekten çok sert, yani darbelere karşı falan çok dayanıklı bir siper. Bu beden olarak da large bedeni. Şuralarda hava çıkışları var iki tane. Ön kısmından giren havanın arka tarafından çıkışı için. İç malzeme olarak da motosiklet kaskı gibi çok yumuşak, böyle sünger ve kafanızı acıtmayacak şekilde. Ve bir bağlama tokası var arkadaşlar. Bunu da şu şekilde takıyorsunuz ve bunu çıkarmak için yine buradan bir düğmesi var. Bunu şöyle yukarı doğru çekip açabiliyorsunuz. Güvenlik açısından da güzel bir tasarım yapmışlar. Yani piyasadaki kasklara göre de hemen hemen iyi bir kask denilebilir. AliExpress'ten alınabilecek güzel bir full face kask denilebilir buna. Tabii yazın bunu kullanmak biraz sıkıntılı olabilir. Niye diyeceksiniz? Sıcakla birlikte kafanızın içi mutlaka terleme yapacaktır. Genel olarak incelediğimizde bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir gözlüğü var. Bu gözlük de buraya tam oturuyor. Güzel bir gözlük. Bu da yine tozdan, çamurdan ve dışarıdan gelebilecek darbelere karşı güzel bir gözlük yapmışlar. Kalite olarak diğer full face kasklara göre kalitesi tartışılabilir. Ama başlangıç için iş görebilecek bir kask arkadaşlar. Bunların yanında bir eldiven gelmiş Mert'e ve Mert eldivenlerin çok iyi olmadığını söyledi arkadaşlar. Ama iş görebileceğini, sürüşlerde kullanılabileceğini söyledi ve bir yüzlük gelmiş bunun yanında. Bandana boğaza takılan Bandana gelmiş. Onunla birlikte kullanacak. Bakalım ondan da kullanıcı deneyimlerini alırız arkadaşlar. Rockstar'ın full face kaskını tanıtmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğen tuşuna basarak beğenebilir, abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.